Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Surelerin analizine devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz İhlas Suresi. Önce suremizi okumuş olalım. Sonra tahlilini yapacağız inşallah. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Sadakallahul azim. Evet, İhlas Suresi hemen tahliline başlamış olalım. Kul derken lam harfinde dudaklarımız ileride kalıyor. Kaf harfinde mahreci ciddi anlamda belli ediyoruz. Kalkale harfi olduğu için. Hü, hüvellahu derken hü'de dudaklarımız tam ileride, öteleridir. Hüvellah, kul hüvellah. Lafzatullah'ta bir elif uzatıyoruz. Tazım için tefhim var. Kalın okuyoruz. Ağzımızı açıyoruz. En az bir parmak. Kul huvallahu. Tekrar dudaklarımız ileride. Ehade, ehade şeklinde. Hemzede şiddet var. H ince yumuşak harf. Del harfi ince harf. Kalkale var. Kalkale sıfatı var. Patlatarak harfin mahrecini ciddi anlamda ortaya çıkararak okumuş oluyoruz del harfini. Devam edelim. Allah hemze harfine basıyoruz. Şiddet harfi. Lafzatullah'ı bir elif miktarı uzatıyoruz. Fazla değil. Kalın okuyoruz. Allahü samede. Burada Allahü'den H harfinden sağda geçerken öteden üstüne geçiş, dudaklarımız süratle geriye gelmesi gerekir. Nasıl? Allahü samede şeklinde. Del harfinin şiddetini aksatmıyoruz. Eksik yapmadan devam ediyoruz. Lem yelid şeklinde. Mimi Dudak iç yumuşaklar dedik mim harfine. Dudaklarda hatırlayalım 3 tane harf var idi. B, mim, vav harfleri. Mim dudak iç yumuşaklar. Lem yelid, lem yelid şeklinde dudakları kamil manada birbirlerine değdiriyoruz. Ondan sonra y'ye geçiyoruz. Lem yelid ve lem, vav harfinde dudaklarımız yarım ötre şeklinde ileriye çıkıyor. Ve lem yine aynı şekilde mim harfini fazla tutmadan yülede, ya harfin bir elif miktarı uzatıyor. Meddi tabiidir. Tam ü sesi. Yü. Bunda hiçbir hani beis yok. Hiçbir ihtilaf yok. Yulet diyelim mi? Değil. Ve lem yülede şeklinde tam ü sesi. Dal harfinin kalkalesini, şiddetini aksatmıyoruz. Evet. Ve lem, ve lem aynı şekilde. Vav'da dudakları ileride. Ye kullehu. Evet. Dudaklarımız burada idgam anında velem ye kaf harfinde ileride, lama geçer geçmez velem ye kulle dudaklarımız geriye geliyor. Çünkü lam harfinin harekesi fetha olduğu için dudaklar hemen geriye gelecek. Evet, idgam bilagunne var burada. İdgam bilagunnenin iki harfi var. Lam ve ra harfi. Ra harfi. Burada lam gelmiş. Nasıl okuyoruz? Velem yekullehu. Lam harfi malum. Buradaki kaynak esnasında bir maal gunne gibi değil. Maal gunne 1,5 2 elife kadar tutulur. Bir elif, 1,5 elif tutulması, yani bir elif tutulması yeterli olur. Lam ve ra harfleri özellikle bilagunne harfleri. Bir elif miktarı uzattık zamiri. Lehu, ku, fu, ven. Evet. F harfinde ötreliyken dudaklarımız hem ileride olacak hem de üst ön dişler dudağın normalde alt dudağın karnına değiyordu. Biraz arka tarafa ötreliyken değmiş olur ama yine alt dudağa değmiş olur. Üst ön dişlerimizin ucu. Ön üst seniye dişler diyoruz. Ku, fu, ven, ku, fu hafif geri geliyor. Çünkü mahreç tamamlansın diye. Ven, ehade şeklinde. <clears throat> Burada da izhar var. Yine tenvin ve nun sakin bahsinden izhar var. Kufuven ehade şeklinde okuyup bitirmiş oluyoruz. Hemzede şiddet var. H harfi yumuşak harf.
Dal harfinin de şeddesi var. Bu şekilde suremizin analizini, tahlilini yapmış olduk. Allah-u Teala önce kendimiz bünyemizde güzel okumamız gerekir. O şekilde okumaya, ondan sonra da okutmaya bizleri muvaffak eylesin inşallah. Suremizi tekrar okuyup programımızı neticelendirmiş olalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.